Merhaba arkadaşlar. Bugün bakırı renklendiriyoruz. Kaynar suyumuz sabunlu. Bakır tellerimiz. Evet, fazla tutmayacağım çok kararmasın diye. Şu kadar tutuyorum. Atıyorum soğuk suyun içine. Bu şimdi açık renk olacak. Biraz daha açık olsun, çok kararmasın diye aldım. Yoksa ki bu bu kadar açık kalmıyor. Yine dururken kararabiliyor. Şöyle alalım. Renklendirdiğimiz tellerin arasına atalım. Evet, bir tane daha alalım. Yine aynı şekilde yapalım. Aynı tonda tutturmak için birkaç tane aynı yapıyorum. Evet. O dursun orada soğuk suyun içinde şoklansın. Evet. Bunu da aynı şekilde yaptık. Bunları bir durulayalım. Şöyle suyunu sarsaklayalım. Şöyle atalım. Sonra koyuyu yapmak için biraz daha fazla bırakıyorum suyun içinde. Bakın yani suyun içinden çıkarken bile kararır gibi oluyor. O da dururken daha çok kahverengi tonunu alıyor. Bakın. Şimdi suyun içinden çıkarınca göstereceğim size. Bunu da yapalım. Böyle biraz daha bekletiyoruz. Bakın kararıyor. Alıyoruz. Ve bunlar tamamen kahve tonunda oluyor. Bakın dururken daha çok kararıyor bunlar. Şöyle gösterebilirim. Bunları da atalım aralara. Sonra bir tane, iki tane kalmış. Yine aynı şekilde karartarak yapmayalım bunu. Az bekletelim. Bunu karartalım. Daha çok koyu renk olsun. Dallarda falan daha çok koyu renkler olduğu için. Evet. Bakırı yaptıktan sonra bu suda başka gümüş teli renklendiremezsiniz. Bu suyu dökmeniz gerekiyor. Bakın yani bu çok koyu bir renk alıyor. Bunda artık gümüş renk renklenmiyor. Bunu döküp tekrar bir gümüş renklendirirseniz su yapmanız gerekiyor. Eğer eğer e, ilk baştan gümüşleri yapıp sonraya bakır bırakırsanız daha iyi olur. Az kullanım sabun ve az zamanınızı alır. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere. Şöyle göstereyim son tellerimin rengini. Şöyle sarılarım içeride, bir boy yaptıklarımı götürdüm. İyi günler diliyorum.